Yeni bir video, yeni bir eğlence ile YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda yine günlerden P E S Mobile oynayacağız. Bugün e, Samuel Eto'o gelmiş. E, onu onun için top açılımı yapmak istiyorum. yüz beş. Ama çok yapmayacağım. Eğer bu videoya bin like gelirse Samuel Eto'o'yu çıkartmaya çalışırım. Ama bin like gelmesi lazım. E, videoyu beğenin onun için. bin like gelirse Samuel Eto'o'yu çıkartırım. Gelmezse uğraşmam. Sadece bir onlu açacağım. Çıkmazsa uğraşmayacağım. E, yüz beş geldiği söyleniyor. Diğerleri yüz iki, yüz üç. eFootball Hub uygulamasından bakacağız. Dediğim gibi videoya like atın, kanala abone olup bildirimleri açın. E, dediğim gibi bu videoya bin like gelirse Samuel Eto'o için açmaya çalışırım. Yani elimde olanlardan ne kadar varsa, elimde ne kadar varsa hepsini açmaya çalışırım. Evet dostlar, oyun ekranımıza geldik. E, az önce bir hata olmuş. Direkt kendi kameramı vereceğim, bakalım. Neyse, sıkıntı yok hocam. E, bugün bir bakalım abi, güncelleme güncelleme var mı? E, oyunda bayağı hatalar var. Yeni güncelleme diyor. Onlar önemli değil. E-futbol, eFootball tanıtım anketi falan diyor. Fernando Torres için bir şeyler yazmış. Özel paket artık mevcut falan diyor. Ne alakaysa bilmiyorum kardeşim. Sözleşmeye girelim. Buradan bir Samuel Eto'ya bakalım. Hocam nasıl gelmiş? yüz, yüz beş seviyesine kadar çıkacağı söyleniyor. Hocam şöyle bakalım. Kamerunlu, fırsatçı golcü. Hız hızlanması bayağı mükemmel. Gol iç, golcü iç gücü, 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 güdüş, güdüsü var abi. Hocam dış plasesi var. E, diğerlerine de bakacağım. İsterseniz bir eFootball Hub uygulamasına geçelim. Oyuncuların ve Arda Güler'in full haline bakalım. Ondan sonra top açılımına geçelim hocam. Sadece bir dokuz yüzlük MyClub'lık top açacağım. E, isterseniz dediğim gibi yani bin like gelsin açacağım. bin like geldiği anda direkt açacağım toplardan. Perşembe gününe kadar gelmesi lazım. Onu söyleyeyim. bin like gelmezse açmam. Evet dostlar, eFootball Hub uygulamasına geldik. eFootball Hub uygulamasında Eto'o'nun bir full haline bakalım. Eto'o. Samuel Eto'o hocam, bir saniye. Eto'o. Allah Allah, olmadı, bekle. Samuel Eto'o'ya tıkladık hocam. Çok merak ediyorum kendisini. yüz beş seviyesine kadar çıktığı söyleniyor. Umarım top açılımı yapılabilir. yüz üç diyelim. Şöyle yaptık. yüz altı oluyor. Şöyle yaptık. yüz dört oluyor hocam. Eee... yüz altı olsun abi, böyle oluyor. yüz dört olsun aynen. Hocam hız hızlanması bayağı mükemmel zaten. yüz iki oluyor hız hızlanması. Dayanıklılığı çok iyi. Zaten bitiricilik, ofansif farkındalık bayağı güzel. Güzel bir forvet kardeşim. Ben istiyorum bunu çıkartmak şahsen. Ee, açacağım. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa şansımız yani kötüymüş diyebilirim açıkçası. Dış plasesi falan var. Hocam şimdi e, kim geldi? Kırsic. E, ona bir bakalım. Kır. Neyse ona bakmayalım hocam. Ona da bakamayacağız. Kime bakalım? Morientes. Morientes. Hocam Fernando Morientes hangi paketi? Bu paketi gelmiş. Hocam yüz üç seviyesine kadar çıkacağı söyleniyor. Bakalım abi. Hız hızlanması çok kötü. Geç. Direkt geç. Ofansif farkındalığı markındalığı güzel de. Umarım bu çıkmaz. Zaten çok iyi bir forvet değil. Sevmedim kendisini.
Bu çıkarsa yandık. Ee, çıkacağını düşünüyorum. Bir tane oyuncu çıkacak bence. Bir tane epik çıkartacağız. O onunla açılımından çıkarsa çok iyi olabilir bakalım abi. En azından renkli kart çıksın, çıkmazsa deliye dönerim hocam. Kırsiç'e bakmaya gerek yok. Hız hızlanması çok iyi. doksan iki doksan beş. Gayet güzeldi. Bir de e, bir saniye lan. Heh, bir de Arda Güler'e bakmak istiyorum açıkçası. Arkadaşlar bakın, kuzenim benim e, iki, ikinci toptan Cannavaro çıkartmış adam. Ben de bence umarım çıkartırım ben bu onludan. Çıkartmazsam, çıkartamazsam üzülürüm. Çıksın abi ya, niye çıkmıyor? Hocam Arda Güler'i merak ediyorum, bir bakacağım. Buradan öne çıkan isimlere bakmak istiyorum. Burada Korea var. doksan dokuz seviyesine kadar çıkıyor. Arda Güler benim için önemli. Hocam doksan dokuz seviyesine kadar çıkıyor. Hızlanması çok iyi. Messi gibi futbolcu, yani oyundaki Messi gibi. Hocam böyle top kontrolü, ofansif farkındalık, duran toplar falan mükemmel kardeşim. Yani açılım yapılabilir hocam. Vedat Muriç'e bir bakalım. doksan yedi güzel. Hız hızlanması kötü kardeşim dediğim gibi. Bakalım abi başka başka. Kim bu? Pepe. Kaleci Pepe. <laughs> O kaleci zannettim, sağ açık Pepe'ymiş. Hız hızlanması da güzel arkadaşlar. Bakmayın yani. Hocam sol açıkta kim var? Zargoça var. Ee, hız hızlanması da bayağı mükemmel olduğu söyleniyor. Hızlan, hızlanması bayağı güzel zaten. Hocam dilerseniz eFootball Hub uygulamasına geçelim. O onluyu bir açalım abi. Umarım bir, bir tane epik çıkartırız. Çık-, çıkartamazsak yani şanssız oluruz. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Ee, dediğim gibi bu videoya bin like gelirse e, epik açılımı gelir. Ama bin like gelmesi lazım hocam. Şimdi hiç kasmadan direkt açacağım onlu. Ee, abi girdik abi. Şöyle bir taktik yapayım. Arda Güler'e bir tıklayalım abi. Çıkar. Bence çıkar yani. Umudum var. Şöyle hız hızlanmasına bakalım. Güzel. Hocam şöyle çift vuruş mif vuruş var. Dış plasesi var. Buradan tıkladım Rudiger'e. Buradan Samuel Eto'ya tıkladım hocam. Fırsatçı golcü. Hız hızlanması da güzel. İç golcü, iç gücücü var. Çok iyi. Buradan ayrıntılara tıklıyorum. Çıkıyorum kardeşim. Bu da bir taktik. Morientes'e girdik çıktık. Çıkmasını istedik. kırk, kırk, kırk kick. kırk iç. Onu isterim. Bu da gelebilir. Süper yedek. Hız hızlanması da güzel. Hocam bunlardan birisi gelsin artık. Hocam açıyorum. üç iptal. üç iptal diyorum. üç iptal abi, haydi. Haydi açtım, bakmıyorum. Bakmıyorum kardeşim, çıkar mı? Bir tane epik çıkartır mıyız? Aga be. Hiç kimse çıkmadı la. Renkli kart bile çıkmadı arkadaşlar. Şaka gibi. Neyse, renkli kart bile çıkmadı maalesef. Ee, şöyle mi yapsak? Bir tane daha açsak mı? Ee, bir tane daha açalım isterseniz. Bir tane daha açalım. Yüzde açalım. Ondan sonra bine tamamlayalım. Daha açmayalım. Ee, bine tamamlayalım. Daha açmayalım arkadaşlar. yüz kırk oldu. Eğer isterseniz açılım yapacağım. İsterseniz ama. Bir buraya, bu videoya bin like gelirse açılım yapacağım. Haberiniz olsun. Ben şimdilik bir şeyi yapayım. Ee, neydi onun adı? Bir, bir yüz My Club'lık daha açılım yapayım. Ondan sonra bitirelim videoyu. Yeter bence. Haydi. Haydi. Tam tamına kaç? yüz doksanmış abi ya. yüz doksan diyor. Neyse, iki tane açabilirdik ama neyse hocam, belki şansımız yaver gider. Samuel Eto'ya tıkladık hocam. Şöyle tıkladık. Bir tane açıyorum hızlı bir şekilde. Bak bence çıkacak. Tekli de çıkacak. Haydi. Şansımız yaver gider mi hocam? Çıkarttık mı çatapatlar yanıyor.
Yok hocam. Çıkmadı maalesef. Neyse siz dediğim gibi siz isterseniz dostlar bana yazın. Yani bin like gelsin bu videoya. Ee, Samuel Eto'o çıkana kadar demeyeyim de çık, çık, yani çıkartmaya çalışacağım diyeyim. Ee, neyse umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.